Çok az malzemeyle çok lezzetli bir yemek yapacağız. Kabak sıyırma. Zeytinyağımızın kalitesi çok önemli. Tenceremize zeytinyağımızı ve ince doğradığımız soğanlarımızı ilave edip kavurmaya başlayalım. Daha sonra dereotlarımızı ilave edelim. Son olarak da pirinçlerimizi ilave edip güzelce kavuralım. Kabaklarımızı sebze soyacağıyla ince dilimler halinde keselim. Çekirdekli kısımlarını bırakalım. Bunları kullanmayacağız. Daha sonra kavrulmuş sebzelerimize kabaklarımızı ilave edelim. Suyumuzu, limonumuzu ilave edelim. Ve tuzumuzu tabii. on beş yirmi dakika içerisinde pişiyor kabağın cinsine göre. Suyumuzu kontrol etmeyi unutmayalım. En üzerine dereotu ve biraz daha zeytinyağı ilave edelim. Ben burada çok yakıştırdığım için dayanamayıp biraz beyaz peynir ilave ettim. Bu da lezzeti bir boyut kadar arttırdı. Gerçekten enginarı çok andıran, çok lezzetli bir yaz yemeği. Mutlaka deneyin derim. Afiyet olsun.